Hep bir de bir daha hacklememi istiyor öyle mi? Ya hapşura bir. Dur bakayım. Şu yakın buraya gideceğim ilk bir. Demek ki böyle devam edecek bu bölüm. Umarım göreve gidebiliriz moruk. Gel. Ölmedi bence. Ölmüş. Yo, yaralanmış. Çok çıkar gibi geldi bana da çıkamam. Abi ben oraya nasıl çıkacağım? Asal. Moruk ben oraya nasıl çıkacağım? Çıkabilir miyim lan acaba buradan böyle? Ulan var ya istese çıkar ha. Vallahi istese çıkar. Niye eğildiğini sana sorsalar sen ne cevap verirdin? Kendine gel lütfen ya. Tilt oldum şu anda. Moruk gerçekten ben oraya nasıl çıkacağım? Dur bakayım.
Bir şeyler oluyor benim orada da. Pek anlayabildiğim söylenemez. Raid yedim galiba. Benim AFK olduğumu düşünüp arabadan çıkmamı istedi sanırım raid yediğim için. Lan acaba böyle öküz gibi girilebiliyor mu içeri ya? Tamam gördüm. Nereden geçeceğimi. Ne zaman böyle bir tren geçse direkt Wanted filmi aklıma geliyor. Ya sen ciddi olamazsın moruk bu arada. Adam yani beni raidleyen adam mı yaptı bunu? Birisi beni yani single player oyunda geldi şu anda oyunumda. Benden bilgi almaya çalışıyor sanırım. Amacı o yönde yani. Beni öldürmemesi gerekiyordu yanılmıyorsam. O kesinti o yaptı yani. Kamera neyin bir şey yok mu burada? Allah kahretsin ya. Allah Allah. Benim bir tane kamera görmüştüm. Nerede o? Ha, orada.
Çok vaktim yok. Patlat şunu amına koyayım. Burada bakıyor. Adam sanırım beni saldı ya da tam bilmiyorum bu oyundaki invade muhabbetini de. Saldı gibi geliyor bana. Şimdi diğeri buradakini yapacağız. Buralara bir yere fast travel atılıyor mu? Yok. Ama şuraya gidip şey yapabilirim. Buradan atlarsa kesin ölür ya. Şuraya atlarsa ölmez ama.
Looks like it's a gun.
Ya tek derdi silahımın olması mı yani? Ben anlamıyorum arkadaş. Look like he has a gun. He's a gun diyordu. Ha siktir, o direği düşürebildim. GTA alana çarpınca hiçbir şey olmuyor. Sana oluyor da yani ona olmuyor. Birazcık kaos yaratalım orada. Şey yapabilirdim ama bu arabayı görünce dümdüz buraya sürmek daha mantıklı geldi.
We have an update on recent reports of an escape from Chicago Correctional. Prison officials have released surveillance footage of the escaped felon. Police are asking viewers.
Dinlemek istiyordum da arabadan inince komple kapanıyormuş. Bir de yakın mı bana? Ne lan bu şarkı, ne amına koyayım bir anda geldi. Heh, hapşıramıyorum. İğrenç bir şey bu ya.
Moruk. Geri mi döneceğim lan ben buradan? Olabilir abi, ben bunu düşünmedim. Evet. Daha basit düşünsem bu kadar... Daha basit düşünsem bu kadar uğraşmayacaktım büyük ihtimalle. Ya şimdi şöyle bir şey var. Shift ve Space'i basılı tutarak koştuğum için alışkanlık ve Assassin's Creed oyunu şeklinde bir muhabbeti var. Yani ikisi aynı anda basarsanız önünüze gelen her şeyde parkur yapmaya başlıyor karakter. Şunun gibi. Eğer bas bassa da dümdüz koşuyor içine doğru. O yüzden aşağı devrildim. Allah'tan ölmedim abi. Bir de onunla hiç uğraşılmaz. İyi, yerini hatırlıyorum en azından. Ya buradaymış. Ölüverdi. Hayvan gibi deme içiyor bir de arkadaş, anlamadım ki ya. <clears throat> Tamam artık bence kadını yeter dövdükleri, gidebiliriz buraya.
Burası net bait bu arada. Net ölürsün orada atlarsan. Ha, buradan demin atladık, bir şey olmadı. Gömüyorum o yüzden. Ya bak, bu oyun bittikten sonra büyük ihtimalle ikinci oynayacağım oyun single olarak Watch Dogs 2 olacak. Ben o oyunu biraz oynadım. Watch Dogs 1 gibi yani. Şu anki oyun gibi. Biraz hatta daha fazla oynamışımdır belki ama bir noktada oyun şey yapamıyor. Yani öyle ne bilmiyorum ya da ben oynamaktan vazgeçmiştim bir sebepten dolayı, şu an hatırlayamadım. Ya abi nasıl ctOS bağlantısı yok? Amına soktuğum, ben kaç tane şey açacağım daha? Ya belki de gideceğim yer direkt onu açmak için ben bunu boşu boşuna uğraştım. Ya boş boşuna uğraşmış sayılmam da. Sıkıcı oldum biraz. Evet bu arada. Evet.
Is he the drinker?
I wanna die mı? Belki başka zaman mı? Bu ne lan? Niye patlatmak için bir şey istiyorum benden? Çok mu büyük patlatacağım? Oğlum ne güneşmiş.
Şuraya bir saklan. Bu değil. Orada adam yok mu lan? Ben mi göremiyorum? Ben körüm. Şurada niye sniper var? Sağ ol şu an. Bunlar ne oldu? Tamam, bunu aldık. Şimdi nereye gideceğimizi göreceğiz. 54 metre. Onun içine gireceğiz oranın. Bu sniperlar acaba beni oradan görürler mi? Baktıkları yer farklı aslında. Hadi deneyelim bakalım. Görmezsin, görmezsin. Nasıl lan? Arkan dönük oğlum. Hayır. Yukarıdan çıkmam gerekiyor galiba ya. Notebook'un kamerasını ben ne yapayım hocam? Buraya gelen var mı diye bakacağım. İlk başta, ondan sonra. Ve duymuyor değil mi benim oradan?
Bayağı bana baktı. Hiçbir şey yokmuş gibi. Tamam, kimse buraya gelmiyor. Ben buraya sızabilirim. Büyük ihtimalle süreli verecek bana bunu. Herhangi bir şey dokunduğum anda. Yukarıya açmadan önce şu solu bir açmam gerekecek. Süre vermedi. İyi var. Video kaydı en sevdiğimiz. İzleyelim. Bunlardan bir tanesi bizle ilgili bir şey çıkacak da onu bekliyorum ben. Ne yapıyorsun oğlum? Aiden Pearce mı? Aiden Pearce bizim adımızı niye bir tane sikik öğrenci yazıyor peki?
This looks like Blume surveillance. Are they actually monitoring private homes?
In a romantic comedy, the elevator would break down and we'd fall in love.
<laughs> In a porn, we fuck like gorillas. <laughs> If the elevator broke down, obviously. Come on, up top. No? All right.
<laughs> Salak amına koyayım. Kafa uçuyor tabi. Tekrar gelecek değil mi? Ne yazdığını okuyamadım orada. Var mı? Var. Güzel. Tabii ki de ilk başta video izleyeceğiz.
Oğlum nasıl çöp kutusuna bile koymuşlar ya. Allahsız. Bu nasıl bir Allahsızlık moruk? Çok dönemiyoruz yalnız. Şunu bir aç bakayım. Lan asıl görevin bu olduğunu bilseydim direkt buna gelirdim bu arada. Tekrar sızmaya bastığımız zaman ama kim uğraşır ya. Yürü çıkıyoruz. İyi lan, Steam'den oynamadığımı hatırladım şimdi. Shift Tab yapılabiliyor. <clears throat> Alanı terk et. Şu arabaya kimse bir şey demedi değil mi? Yani ne diyeyim moruk size.
All right, I'm in. Now, Racine. Let's find out what you know about Nikki. Racine. Let's see where that is. Gotcha. Robert Racine.
O girişlemez. Niye? Görevdeyiz diye mi görünüyor ona? Biz görevde miyiz? Değil miyiz? Ama senaryo. Sanırım değiliz şu an görevde. Evet, kontrakta geldiğine göre değiliz. Evet gençler, sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben bir çıkış yapıyorum ama çok da gerek yok çünkü bu ikinci bölüm olarak göreceksiniz zaten bunu.
For the first time ever, the Windy City has been voted the most high-tech city in America.
Neyse, çok önemli bir şey söylemiyorum zaten. Dikkat edin kendinize. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.